Vay şerefsiz simidimi çaldı.
Geber patates.
Bugün değil. Haha, sonunda bilama. Sık ve lanet olası yarışı kazan.
Okumayı bilmiyorum. Kedi savaşı.
Vuruyorsun kanka, niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun kanka, yapma.
Ezik yer çekimi.
Elveda dünya.
Tamam kanki, akşama maç var. Onu... Dur birader, akşama maç vardı, nereye gittin ya? Hacı senin yüzüne ne olmuş? <laughs> Ben de onu diyorum, ne olmuş?
Kanka ne yapıyorsun ya, delirdin mi hacı kendin?
Tamam yavrum, şimdi kaktüse sakın dokunma, tamam mı? Seni doğuracağıma taş doğuraydım. Tatlım bebeğimiz yanıyor.
Oku çıkı çıkı ateş düştü yere yakar.
Karşıyım bak, yeni kamera aldım nasıl? Lan bu kamera değil ki.
Geber patates.
Tren gelir, hoş gelir.
Yo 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 hadi. Kitap bulacağım. Oh.
Piyano! Hanginizin fikriydi lan bu? Karın seni aldatıyor. Soran. Ben bir pasta olmak istiyorum. Yav yavrum. Güzel şapka moruk.
Eyvallah.
Ne sarsın lan, yalan söylemiştim.
Sen de çok yüzsüzsün.
Tatlım yeni ayakkabılarımı nasıl buldun?
Sen...
Evet. Tamam makinesi.
Aa kamera abi hangi kanal ya?
Çabuk suratıma vur. Ellerini kaldır, seni soyuyorum.
Asıl ben seni soyuyorum.
Ya nasıl yani ya? Lan zibidi, zibidi yakala lan, atlıyorum.
Yakaladım yakaladım yakaladım.
Mız savaşı. Uzaylı istilası. Peyniri atın.
Ben büyüdüğüm zaman aya uçmak istiyorum.
Büyümene gerek yok. Hey babi, şu merdivenden düşmeyi bir daha yapsana. Tamam dostum. <laughs> Adamın dibisin lan. Ay ne kadar güzel görünüyor. Çok ender bulunan bir hastalıktasınız. Bebek sesi. Ne haber küçük tosba? Alo. Kanka Street Fighter oynayalım mı? Hayır ya, hep dövüyorsun beni. Bunu kimseye söyleme. Ha tamam, okey okey. Bunları neden kafam attığını sorabilir miyim? Lan nimeti küçümseme putperest. At attır uçamaz. Ana. Şimdi sırada ördekler. Bak ağzından aldın lan, şimdi onu söyleyecek. Harbi mi? Eyvallah. Adamsın. Oğlum biz çok farklıyız lan. Bak burada küçük bir tosbağa var. Abo. Az tutacağım şunu kanka. Şimdi ağzına patlatacağım senin. Hayır, bugün empati yapın günü. Yo olamaz. Yık ye bir kere eller o numarayı.
Şimdi sana bir tane kapatacağım. Hem de alnının çatına. Yapma! Bu okul hayatta kalma okuldur beyler. Sen kaldın.
Burada borazan çalmak yasaktır.
Kafama sıkar giderim. Çat çut.
Kim o?
Ben kapı birader. Havuç göze çok yararlı değil yolla.
Beni kandırdı.
Mamu. Önce. Ne yaptın müdür?
Eyvah!
Annem ne kadar tatlı köpek.
Onun neresi tatlı? Onun bıçağı var.
Ne bıçak mı? Yenge vallahi ayıp oluyor bak. Haplıyorum, patlıyorum, şekerliyorum. Bu hamburger değil mi?
Hayır, ben eskiden bir inektim.
Güzel lan. Haplıyorum, patlıyorum, şekerliyorum.